Bugün sizlerle İngilizce'de yedinci ünite olan Tourism ünitesinin L G S'de çıkma ihtimali yüksek olan kelimeleri tek tek ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Önceki videolarımızı hatırlarsanız ünite ünite L G S'de çıkma ihtimali yüksek olan kelimeleri tek tek inceledik. Şimdi sıra turizmde. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Evet, ilk kelimemize bakıyoruz arkadaşlar şimdi sizlerle. İlk kelimemiz tower, yani kule. Palace, saray. Museum, müze. Square, meydan. Fountain, su çeşmesi, fıskiye. Historic sites, tarihi yerler. Beach, sahil. Evet, devam ediyoruz diğer sayfamızda. A building structure, bina yapı. Castle, kale. Bazaar, çarşı. Cave, mağara. Ancient, antik. Ancient city, antik kent, antik şehir. Urban, kentsel. Rural countryside, kırsal. Lake, göl. Island, ada. Hemen hiç vakit kaybetmeden diğer sayfamıza geçiyoruz. Diğer kelimelerimize bakıyoruz, inceliyoruz. All inclusive, her şey dahil. Bu kelimeyi daha çok otellerde baktığınız zaman hani fiyat kataloglarında muhakkak bir otelin menüsü var. O menü üzerinde normalde her şey dahil şu kadar fiyattadır diye bir ibare görürsünüz. Tatile çıkan insanların veya o kataloğa bakan insanların çoğu bunu görmüşlerdir arkadaşlar. Sizler de büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. Devam ediyoruz. Resort, tatil yeri. Dormitory, yurt. Dry, kuru. Attractive, çekici. Comfortable, rahat, konforlu. Expensive, pahalı. Cheap, ucuz. Incredible, inanılmaz. Hemen durmadan devam ediyoruz. Birisi de bana keşke hediye alsa bu zaman dilimlerinde. Hediye ihtiyacım var herhalde hatırlanmaya. Special, özel. Unforgettable, unutulmaz. Worth seeing, görülmeye değer. Different, farklı. Delicious, lezzetli. Refresh, taze. Cruise holiday, gemi tatili. Sightseeing holiday, turistik yerleri gezmek, görmek anlamında arkadaşlar. Souvenir, hediyelik eşya. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Go abroad, yurt dışına çıkmak. Guide, rehber. Take a photo, fotoğraf çekmek. Taste dishes, yemekleri tatmak. Traditional, geleneksel. Culture, kültür. Visitor, ziyaretçi. Climate, iklim. Tourist attraction, turistik yerler diye ne yaptık? Söyledik. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Bakalım. Sanki dışarıda beni dövmeye bekleyen insanlar topluluğu gibi olmuş burası ama Allah göstermesin. Population, nüfus.
Recreational, eğlence. Accommodation, konaklama. Location, konum. Transportation, ulaşım. Bu şın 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 deyince ağzımda bir kulağımda farklı bir şey oldu. Evet, sonu hep bu şekilde bitmiş. Şın şın şınla bitmiş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar turizm ünitesinin kelimesi bunlardan ibaret arkadaşlar. Diğer ünitelerin mesela videolarını izlerken ve bu ünitede aynı şekilde bu şu anki videoyu izlerken şunu söylemek istiyorum. Kendi haznenizi ölçmek için videoyu durdurup ilk önce kendiniz tahmin etmeye çalışın. Peki arkadaşlar, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Diğer videoda görüşmek üzere diliyorum.